Merhabalar. Modaltrans'ta kur değerleme yapacağız. İlk olarak finans yönetimi, ayarlar, döviz listesi, ilgili dövizin 3 noktasından muhasebe entegrasyonu dediğimizde dövizi 646.01 kambiyo karları hesabına müşteri gelir hesabı olarak kaydediyoruz. İkinci adımda tekrardan dövizin 3 noktasından muhasebe entegrasyonu diyoruz. Bu sefer 656 kambiyo zararları hesabına tedarikçi gider hesabı olarak tanımlıyoruz. Üçüncü adımda ise finans yönetimi, dönemsel işlemler, kur değerleme ekranını açıyoruz. Yeni kur değerleme diyoruz. Başlangıç hesap numarası ve bitiş hesap numarasına aynı muhasebe hesabını yazıp tek bir muhasebe hesabında değerleme yapabilirsiniz. Ya da başlangıç hesap numarasına 120, bitiş hesap numarasına da 121 yazarak bu aralıktaki muhasebe hesaplarının değerlemesini sağlayabilirsiniz. Eğer ben bitiş tarihini 30.07.2025 olarak işaretlersem sistem 1 Ocak 2025 ve 30 Temmuz 2025 arasındaki muhasebesel kayıtları değerleyecektir. Gider merkezi ve operasyonumu da işaretliyorum. Tek bir döviz bazında kur değerleme yapmak istiyorsam dövizimi seçebilirim veya boş işaretlediğimde tüm dövizlerin kur değerlemesi yapılmasını sağlayabilirim. Döviz tarihini kur değerlemenin bitiş tarihi olarak işaretliyorum. Kur tipi ise 100 ve 102 numaralı hesaplarda efektif alış, diğerlerinde ise alış olmalıdır. Eğer şirketinizin operasyon olarak kar ve zararlarını gider merkezi bazında tutuyorsanız bu seçeneği işaretleyebilirsiniz. Fakat gider merkezi bazlı hesap tutmuyorsanız bunu işaretlemenize gerek yoktur. Şimdi yeni kur değerlememizi kaydedebiliriz. Artık Modaltrans'ın bana oluşturmuş olduğu YMF fişini 3 noktadan muhasebeleştir diyerek muhasebeleştirebilirim.